Voltaren Arthritis Pain Gel, 3,5 ons, diklofenak sodyum adı verilen bir NSAID non-steroid antiinflamatuar ilaç içeren topikal bir jeldir. Bu jel, ağrı ve iltihabı azaltmaya yardımcı olan bir maddedir. Ne için kullanılır ve hangi hastalıklarda tedavide kullanılır? Voltaren Arthritis Pain Gel, özellikle osteoartrit kaynaklı eklem ağrılarının tedavisinde kullanılır. Temel kullanım alanları şunlardır: El, bilek, dirsek, ayak, ayak bileği ve dizlerdeki osteoartrit ağrıları. Bu jel, özellikle bu bölgelerdeki eklem ağrısı, sertlik ve hareket kısıtlılığını gidermede etkilidir. Kas gerginliği ve yumuşak doku romatizması gibi diğer kas-iskelet sistemi ağrılarında da kullanılır, ancak öncelikli kullanım alanı osteoartrittir. Önemli not: Bu ürün, spor yaralanmaları, burkulmalar veya ezilmeler için tasarlanmamıştır. Sırt, kalça veya omuz gibi diğer vücut bölgelerindeki artrit ağrıları için etkinliği değerlendirilmemiştir. Nasıl kullanılır ve günde kaç defa uygulanır? Voltaren Arthritis Pain Gel haricen, dışarıdan, cilde uygulanır. Kullanım şekli ve dozajı şöyledir. Uygulama sıklığı: günde 4 kez uygulanır. Dozaj: üst vücut bölgeleri, el, bilek, dirsek için. Yaklaşık 2,25 inç, 2 gram jel sıkılır. Alt vücut bölgeleri, ayak, ayak bileği, diz için. Yaklaşık 4,5 inç, 4 gram jel sıkılır. Jeli ölçmek için genellikle kutudan çıkan dozaj kartı kullanılır. Jeli doğrudan bu karta sıkarak doğru miktarı ayarlayabilirsiniz. Jel, ağrılı bölgeye nazikçe ovularak cilde yedirilir. Uygulamadan sonra ellerinizi yıkayın. Tedavi ettiğiniz bölge elleriniz değilse, tedavinin etkisi 7 güne kadar sürebilir. Eğer 7 gün içinde ağrı hafiflemezse veya kötüleşirse kullanımı bırakıp bir doktora danışılmalıdır. Doktorunuz aksini belirtmedikçe bu jeli 21 günden fazla kullanmayın. Aynı anda iki vücut bölgesinden fazlasına uygulamayın. Önemli uyarılar. Açık yaralara, hasarlı, egzamalı veya enfeksiyonlu cilde uygulamayın. Gözler, ağız ve diğer mukoza zarlarıyla temasından kaçının. Temas durumunda bol su ile yıkayın. Uygulama yapılan bölgeyi bandajla sarmayın veya ısı uygulamayın. Hamilelik ve emzirme döneminde kullanmadan önce mutlaka doktora danışılmalıdır. Yan etkileri nelerdir? Voltaren Arthritis Pain Gel genellikle iyi tolere edilir ancak bazı kişilerde yan etkilere neden olabilir. Olası yan etkiler şunlardır. Yaygın yan etkiler: cilt reaksiyonları, uygulama yerinde kızarıklık, kaşıntı, kuruluk, pullanma, döküntü veya tahrişiye. Bu yan etkiler genellikle hafif ve geçicidir. Mide ekşimesi, gaz, mide ağrısı, bulantı, kusma, ishal, kabızlık, baş ağrısı, baş dönmesi, uyuşukluk, burun tıkanıklığı, terlemede artış, kan basıncında artış. Ciddi yan etkiler, nadiren.
Alerjik reaksiyonlar, diklofenak veya diğer NSAID'lere, örneğin aspirin, alerjisi olan kişilerde ciddi alerjik reaksiyonlar, kurdeşen, nefes almada zorluk, yüz, dudaklar veya boğazda şişlik görülebilir. Cilt reaksiyonları, şiddetli cilt döküntüleri, kabarma veya soyulma, kalp krizi veya inme riski. Özellikle uzun süreli yüksek doz kullanımında veya kalp hastalığı risk faktörleri olan kişilerde kalp krizi veya inme riski artabilir. Mide kanı veya ülser, nadiren mide veya bağırsak kanaması veya ülser oluşumu riski vardır. Astım krizi, özellikle astım öyküsü olanlarda. Herhangi bir ciddi yan etki veya alerjik reaksiyon durumunda ilacın kullanımı durdurulmalı ve derhal tıbbi yardım alınmalıdır. İlacı kullanmadan önce mutlaka ürünle birlikte gelen prospektüsü dikkatlice okuyunuz ve doktorunuza veya eczacınıza danışınız.